İki. Bunları yazdınız mı? Elem terra. Bunları yazın. Okunuş şekilleri, seslendirmesini de yapalım değil mi öyle? Heh. Kamerun, elem tera, nasrullah, errahman. Misaller burada. Hemen bunları yazın. Okunuş şekilleri, seslendirme durumunda beraber okuyalım. İşte tecvid görüyorsunuz. Güzel Kur'an-ı Kerim'imizi okumamızı sağlayan kurallar bunlar işte. Kaideler, mevzular. Yani tecvide bağlı Kur'an-ı Kerim. Öyle gelişi güzel değil. Bir şartnameleri var değil mi? Herkesin, her şeyin bir şartnamesi var. Bir şey yapıldığı zaman, bir proje yapıldığı zaman şart bir tane eksik olduğu zaman olmuyor değil mi? Bu da öyle. Bunları yazdık mı çocuklar? Bitirenler var herhalde değil mi? Beraber okuyoruz.
Evet.
Bitirdik mi onu? Tamam. Yazmayan var mı başka? Yok. E sen yazamadın. Hep çabuk. Okuyoruz. Estağfirullah. Kamerun
Kamerun
elem tera.
Elem tera.
Bu ne oluyor elem tera? Aynı zamanda.
Bu da güzel
Değil mi? Elem tera. Bunu ızhar olarak okumak vacip. Bu sükunlara ve yani cezimlere hareket vermeyeceğiz. Eleme tera değil. Elem tera.
Elem tera.
Nas, bakınız, nun, nun ince, sad kalın. Sada doğru giderken ne bağlarken ne yapıyoruz? Sadın ıtbak sıfatını göstereceğiz.
Kalınlaşıcı.
Sadda hem kalınlık sıfatı var hem itbak sıfatı var. Değil mi? Hem akıtıyoruz. Hem akıtıyoruz. Hem sıfatı. Neos, bakınız buraya bak. Yusuf değil mi oğlum? Neos başka, nas başka. Neos, Neos, Rullahi. Söyleyin oğlum.
Nasrullahi.
Er-Rahmanu.
Er-Rahman.
Er-Rahmanı değil, değil mi? Er-Rah.
Errahmanu. Bir daha söyle. Burada dört satır aşağı bırakın. Misal şey, yani kendiniz çoğaltabilirsiniz Kur'an-ı Kerim'de misaller. Madde iki. Dört satır boş bırakıyoruz. Orayı bırak oğlum sen. O satır burayı bırak, boş bırak. Tamam. Madde iki. Madde iki. Bu formülü yazıyoruz. Bak formüllerle gidiyoruz. Aynı kimya, matematik gibi, fizik gibi. Bu formülleri gördüğümüz zaman hiç zorluk çekmeyiz. Burada ra sakin, yani cezimli. Ra'dan önce gelen harfin harekesi fetha veya zamm olduğu zaman ra yine ne oluyor? Kalın okunuyor. Evet, yazdık mı oğlum? Formülü yazdık mı?
Yazdık.
Formülü yazdık mı?
Yazdık.
Tamam. Ra sakin yazıyoruz. Yani sükun. Ra sakin. Makabli. <clears throat> Ne demek makabli? Ra'dan önce, değil mi? Ra'dan önce. Ra sakin, makabli. Fetha ve zamme geldiğinde Ra harfi kalın okunur. Hemen bu misalleri yazıyoruz. Üç tane misal. Buna benzer misaller çok. İş formülde Ra sakin, makabli, fetha veya zamme geldiğinde Ra harfi kalın okunuyor. Bakınız burada ne var? Mimin zammesi var. Ra sakin. Burada da öyle bak. Ra sakin, makabli, zamme. Burada ra sakin, makabli, ha harfinin üstünü var. Ra burada kalın okunuyor. Kalın okunmasının sebep harekeler. Buradaki harekeler. Bak burada harekeler. Evet. Bunları yazıyor çocuklar. Formülü yazdık değil mi? Misalleri de yazalım. Beraberce yine tatbik edelim. Şimdi <clears throat> Şimdi tabii on iki tane değildik ya, söylemiştik ki on iki de olabilir, on üç olabilir. Burada iyiyse bu misalleri okuyalım da ondan sonra böyle şey yaparız. Yazdık mı çocuklar? Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Venhar.
Venhar.
Tekrarlıyoruz. Venhar.
Venhar.
Vezkur. Ra çıkıyor. Ra harfinde aynı zamanda cehir sıfatı var. Ne sıfatı varmış?
Cehir.
Cehir ne demek? Sesli okunan harf demektir. Şimdi biz buraya vezkur çıktı mı ses? Ra'nı çıkaramadık. Ra'nın özellikleri var değil mi? Bak ne dedik? Beyniye dedik. Beyniye harfi, cehir sıfatı da var bunda. Vez, vezkur. Söyleyin. Ve nur. Tekrarlıyoruz. Ve nur. Bak ra böyle okunuyor. İnce olduğu zaman ince okunuyor. Diğer tecvidler bu ses terbiyesiyle ne oluyor? Ra bir defa tecvid harfler kendisi musiki, musiki kendi sesiyle çıkıyor zaten. Mesela bunlar biz ven, venher, vezkür oluyor mu? Kendi kalıbına koymadığımız zaman harfler güzel çıkmaz. Venhar, bakınız her değil. Venhar, ha harfini de yerinden çıkarıyor. Değil mi? Şimdi madde üç. Orada da bırakın. Beş satır oğlum. Bak şimdi tahtada da var. Şeyde bizim bu hukmurra ile ilgili cüzümüzde. Yazıyor muyuz? Üçüncü, madde üç değil mi oğlum? Madde üç. Ra sakin. Bakınız. Sakin ne demek? Sükun demek. Cezimli demek. Ne demekmiş?
Cezimli demek.
Pekala, Ra'dan önce gelen ne var burada? Hareket var, cezim var.
Cezim.
Cezim var, sükun var. Yani Ra'dan önce yine bir sükun geliyor. Sükundan önce hareket ediyor. Böyle geldiği zaman da yine Ra harfi kalın okunuyor. Mesela bakınız. Hus, Değil mi? Husrin değil mi burası? Hus durulduğu zaman ne oluyor? Kalın okuyoruz. Sebebi ise ra sakin. Doğru mu?
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Pekala. Ra'dan önce ma kabli sakin mi?
Evet.
Doğru değil mi? Formül doğru. Pekala. Sakinden önce ne gelmiş? Ötre gelmiş. İşte böyle bir zamanda da böyle bir kelimede de ra geldiğinde kalın okunur. Sebebi ra sakin, ma kablinin ma kabli hareke zammı olduğu için.
Sakin.
Esre olsa olmaz değil mi? Esre olduğu zaman ince okunur. Bu da öyle bak. Vel asri. Geçerken asri okunur. Geçerken. İlla ve illa ra harfi ne olması lazım? Sakin olması lazım. Hani kalkalenin yapılabilmesi için kalkale harfleri sakin olması şartı var ya.
Hayır. Sakin.
Ra da burada sakin olarak gelmesi lazım. Şimdi biz burayı vel as, vel asrı geçerken okursak kalın okunur mu?
Hayır.
Vel asri olur. Şura doğru. Ra'nın makabli sakin, makablinin makabli fetha ama ra esre oldu. Esre olarak okundu. Bu kalın okunmaz. Durulduğu zaman ra sakin olacak. İlla şartı neymiş?
Sakin.
Ha, buraya yazdık mı bu formülleri? Burayı da yazalım çocuklar. Biz sabri değil mi? El inna enzelnâhu fî leyletil kadri ve mâ edrâke mâ leyletul kadri. Bak esre geçerken. Ama ra'yı sükun okuduğumuz zaman ne oluyor? Ra kalın okunmaya dönüşüyor. Evet, bu misalleri yazdık mı şunları?
Açıklamasını yazma.
Evet.
Açıklamasını daha yapalım.
Burayı yazmadık mı?
Yok, daha
Ra sakin yazıyoruz. Ra sakin. Sakin ra'nın makabli de sakin. Neymiş?
Sakin Ra'nın
Sakin ra'nın makabli de sakin. Yani cezimli, işte burada sinin cezimli olduğu gibi. Sakinin makabli. Makabli ne demek? Bir önce. Mabadi sonra demek. Sakinin makabli fetha ve zammı olduğu için ra harfi kalın. Yazdık mı? Sakin ra'nın makabli sakin. Öyle mi çocuklar? Yazdık mı oğlum?
Evet.
Sakinin makabli fetha ve zamme geldiği için ra harfi kalın okunur.
Kalın okunur.
Okuyoruz.
Biz sabri, ben okuyorum. Burada kesre vardır. Biz sabri altında. Değil mi şimdi? Biz sabri, bakınız. El kadri, el asri, lefi husrin. Ama durduğumuz zaman ne oluyor? Hı? Durduğumuz zaman ne oluyor?
Kalın. Kalın
Kalın okunuyor. Misalleri yazdık mı bunları? Yazdık mı çocuklar?
Yok hocam.
He? Oğlum şu sandalyeyi buraya getirebilir misin sen? Biraz benim ayakta devamlı durmam biraz şey oluyor. Heh. Şöyle kendimize çeki düzen verelim. Yazdık mı çocuklar? Misalleri yazalım. Oku, okuyuşunu yapalım. Son olarak bitirdim desin. En son o. He? Bitiren var mı? Bitirmeyen var mı?
Yok hocam.
Bitirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi üçüncü formül ra sakin, makabli de sakin demiştik değil mi? Makablinin makabli, yani bir öncekinin bir önceki fetha veya zamme geldiği için ra yine kalın okunuyor.
Kalın
Mesela bakınız. Biz sabri durduk. Şart neydi? Ra harfi cezimli gelmesi lazım.